Şu anda Tavas ilçesinin Aydoğdu köyünde Dedeler Dedesi ya da diğer adıyla Dedeler Türbesi olarak bilinen mekandayız. Aydoğdu köyünden buraya yolu sorarak gelebilirsiniz. Biraz stabilize ve kötü bir yol ve yaklaşık bin beş yüz kırk rakımındayız şu anda. Arkamda gördüğünüz türbe Dedeler Dedesi ya da Dedeler Türbesi olarak biliniyor. Kaynaklarda Horasan erenlerinden buraya kadar gelmiş, şehit olarak burada defnedildiği yazıyor. Ama biraz daha tarihe baktığımızda Oğuzlar boyunun Kızıl kolundan buraya yerleşen Türkmen, ilk Türkmenlerden olduğu ve buraya yerleştikten sonra buradan dağıldığı biliniyor. Nereye dağılmışlar? Buradan dağılıp Kızılca bölüğü kurmuşlar. Daha sonra Kızılca'ya gitmişler ve en sonunda Kızılhisar'ı kurmuşlar. Şu andaki Serinhisar. Şimdi tekrar içeri bakalım. Evet, dualarımızla Dedeler Dedesi ya da Dedeler Türbesi'ndeki yatan zat-ı muhteremle buluşturduk. Hemen duvardaki yazıyı göstermek istiyorum size. Horasan Türkmenlerinden yedi şehit Dedeler Dedesi olarak geçiyor. yedi şehit neden olduğunu sorarsanız ya yedi kardeşti buraya ilk gelenler. Zat-ı muhteremin altı tane daha kardeşi vardı. Ya da buraya ilk gelen komutanlardan askeri kökenli olduğu için yedi komutandı bunlar. Belki de o yüzden yedi şehit demişlerdir. Burada hemen mezar taşını göstermek istiyorum size. Burada Horasan erenlerinden Dedeler Dedesi Abdullah Efendi ruhuna Fatiha diyor. Bu sonradan yapılmış, yeni dönemde yapılmış. Ama ilk e, yapılan, yani bundan önceki mezar taşı işte burada. Şu anda Tavas ilçesine bağlı Aydoğdu köyünün bin beş yüz kırk metre rakımlı tepesindeyiz. Yanımızda köyden bir abimiz var. Sizi tanıyabilir miyiz?
Musa Zorluçeri. Hoş geldiniz.
Dedeler Türbesi hakkında gençliğinizde hatırladığınız şeyler var mı? Neler yapardınız?
Ee, bizim çocukluğumuzda e, bildiklerimiz burada e, yağmur duasına çıkılırdı. Keşkek, keşkek dediğimiz atalarımızdan kalan onlara kaynatılır, e, dua yapılırdı burada. E, bir de e, ihtiyarlarımızdan duyduğumuz nenelerimizden burada çeşmeden beyaz sakallı, beyaz elbiseli dedelerimizi görürlerdi bu rahmetlilere. Bildiklerimiz yani bunlar. Ee, Ee, burada rahmetli türbemiz zaten yatıyor, gördü, görmüş gibi. Yani bunları duyardık.
Peki köydeki ninelerimizin, dedelerimizin anlattığı bir şeyler yok muydu?
Yani sa- sadece bu savaşlardan şehit kalmışlar burada.
Zat-ı muhteremle alakalı.
Onları biliyoruz. Ee, bazı ihtiyarlarımız dediğimiz gibi deminden e, devamlı devamlı e, burada namaz, abdest alırken beyaz elbiseli fenerli gece gördüğünü söylüyorlardı. Bir de işte bildiğimiz gibi dua yapardık. Keşkek kaynatılır, yağmur duasına gelinirdi. Artık karşıda Topuzlu dedemiz var. Bir de Ahmet dedemiz var karşıda. Gece işaretler şiirlermiş. Yani böyle beyaz, sanki nur düşmüş şekilde. Onları duyardık yani. Ben kendimi görmedim.
Peki o anlattığınız yukarıdaki yatırlara gittiniz mi?
Vallahi ben devamlı giderim oralara. Ziyaret ederim.
Onlarda herhangi bir bina yapısı var mı?
Ee, bunun gibi değil de e, onlar böyle taş çevrili. Taş çevrili şekilde. Ev.
Normal yatır gibi duruyor.
Evet.
Peki yağmur duasından bahsettiniz, keşkek yapımından bahsettiniz çocukluğunuzda.
Evet.
Yağmur duası nasıl yapılıyordu sizin çocukluğunuzda? Bir onu böyle imece usulü mü yapılıyordu köyde?
Vallahi atalarımızın devamlı yapılırdı. Yeniye kadar yapılırdı bu.
En son yapılan ne zaman oldu?
Vallahi ne diyeyim, bayağı yirmi sene önce falan. beş altı sene var mı? Yani hatırladığım göre beş altı seneye kadar.
Neler yapıldı? O günün başlangıcı nasıl başlıyor mesela? Sabah ne yapıyor bütün köylü?
Sabahleyin akşamdan bir hazırlık yapılırdı. Burada bütün köylü toplanırdı. Sonra imamlar, çoluk çocuğumuz, hepimiz köylü buraya geliyordu. Ve tam öğlen burada dua yapılırdı. Namazlar kılınır, dua yapılır. Artı hemen yağmur. Yani çok ıslandığımı hatırlıyorum burada ben. Aşırı derece ıslanıyorduk yani. Rahmet yağıyordu.
Peki şeyi soracağım size. Şimdi yağmur dualarına dua ederken birçok yerde eller terse döner. Burada da öyle miydi?
Evet, evet, evet tabii.
Ceketler ters giyilir falan.
Tabii, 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 tabii. Allah'ım da veriyordu, rahmet hemen veriyordu. Yani gerçekten de veriyordu. Çok ıslandım ben.
Dedeler Türbesi ile alakalı hatırladığınız şeyler var mı? Köylülerin yaşamış olduğu.
Ya Dedeler Türbesi e, tabii bu şehitler deme, harpte kalmış ama ne zaman orasını da ben kesin olarak bilmiyorum. E, burada birkaç tane e, Ahmet dedemiz var. Topuzlu dedemiz de o iler karşıdadır.
Hı hı.
Oradan e, birbirlerine böyle işaretliklerini görürdü büyük ihtiyarlarımız. E, arkadaşların söylediği gibi de burada e, çeşmeden abdest alırlardı. Abdest alırken beyaz sakallı, e, elinde gemici feneriyle öl görenler oldu. Burada yağmur duası yapardık. E, tabii yağmur Cenab-ı Allah da rahmetini verirdi yani yaptığımız zamanlarda birkaç seneye kadar, bay yedi sekiz sene falan oldu galiba en son burada yaptığımız.
E böyle.
Peki şunu sorayım, biraz önce de abime sordum zaten. Yağmur duasında köyde nasıl bir hazırlık yapılırdı?
Akşam, akş- akşamdan bütün köylü hazırlığını yapardı.
Geceden başlayan.
Burada yemeklerimiz pişirdi. Keşkek olurdu bazen. Ondan sonra köylü buraya toplanırdı. İmece gibi şeklinde. Bazı hayvanlarımız da küçükbaş hayvanlardan mesela gelirdi yani. Çocuklarımızı böyle e, yağmur yağ yağ yağmurum diye mesela dolaştırırlardı. Yani böyle bir güzel bir şeyliğimiz olurdu yani.
Peki şey sormak istiyorum. Islatılan bir taş var mıydı burada yağmur duasından önce?
Hayır, öyle bir şey yok.
Anladım. Hmm, Seyircilerimize de buradan söyleyeyim. Neden sordum onu da söyleyeyim. Geçen sene Çal'a gittiğimizde Hançaların hemen aşağısındaki bölgede yağmur duası yapılan Ahmetli bölgesinde bir tane taş vardı. Belki izleyenler hatırlar. O taş bir gün önceden alınır yağmur duasından önce Menderes'e bırakılırdı. Suyu iyice çeksin diye. O yüzden sordum size. Çünkü orada da taş suyu iyice çeksin. Ondan sonra bir gün sonra yağmur duası zaman o taş alınır. Mezarın başına konurdu. Ondan sordum size. Burada da var mı öyle bir şey diye.
Bizde zaten yağmur duası gün üç üç gün olur yani. Bir gün burada, bir gün köyün bir şeysinde, bir gün bir tarafında. Böyle o şekilde olurdu yani. Zaten bir günde kalmazdı yani. Yağ, rahmet olduğu zaman da e, Cenab-ı Allah'ın şeysini de yani ne diyor, şükür, şükür namazı, şükür şeysi olurdu yani. Duası olurdu. İmamlarımız cübbelerini ters giyer, ellerini aşağı indirirler. Mesela halktan da herkes dua yaparken ellerini aşağı indirir. O şekilde bir dua yapardık.
Bir tokuç. Orijinalliğini bozmamak için bunu buraya getirmişler ve bırakmışlar. Yerine koyalım bunu da. Burası tam olarak bir türbe değil. Sonradan yapılan bir yer. O yüzden de biraz açacağım üstünü. Gördüğünüz gibi normal bir yatır tarzında. Burada su koymak için testi bulunuyor. Ve tabii ki toprak. Bunu da kapatalım. Ve şimdi sizi daha güzel bir yere, Aydoğdu köyündeki baraja götürelim.